Fahiş fiyat artışlarına nasıl mücadele edecek? Fahiş fiyat artışları nasıl önüne geçilecek? Bu soruların yanıtını uzman konuğumuzla konuşacağız. Değerli bir yayın konuğumuz var. Az önce ekranlara getirdiğimiz o sorulara yanıt arayacağız. Mert Kutlu ile birlikte konuşacağız. Sayın Kutlu, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar Gökhan Bey, sağ olun.
Efendim, hepimizin yakından hissettiği bir başlık hiç şüphesiz ki kiralarda yaşanan o yüksek artış. Öncelikle kiralarda yaşanan bu fahiş fiyat artışlarının nasıl önüne geçilecek?
Şimdi tabii e, kira fiyat artışlarını değerlendirirken ben son iki senedeki e, Türkiye'deki konut satış ve konut üretim rakamlarını bir e, hatırlamamızı için e, kısaca bir özet geçeceğim. E, iki bin yirmi yılında bildiğiniz gibi TÜİK verilerine göre Türkiye'de yaklaşık bir milyon beş yüz elli bin adet konut satışı gerçekleşmişti. E, pandemi şartlarının e, Nisan ve Mayıs aylarında iki bin yirmi yılında biz e, tarihi dip seviyeleri aylık bazda kırk iki bin adet satış rakamlarını görmüştük. Fakat e, Ağustos ayında kamu bankalarının başlatmış olduğu sıfır konutta sıfır altmış dört faiz oranı, on iki ay ödemesiz dönem, yüz yirmi aya, yüz yirmi aya kadar vadelendirme ve e, ikinci el konutlarda sıfır yetmiş dört faiz oranlarıyla biz e, iki bin yirmi yılında tarihi zirveleri de aynı anda gördük. Yaklaşık aylık bazda iki yüz bin adet üzerinde konut satılmıştı e, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında. E, iki bin bir, iki bin yirmi bir yılına baktığımızda ise e, üç gün önce açıklanan TÜİK verilerine göre e, Ocak, Eylül aylarında yaklaşık dokuz yüz elli bin adet konut satışı gerçekleşmiş. E, bu da yaklaşık yüzde on sekizlik bir azalış. Fakat konut üretim rakamlarına baktığımızda iki bin on sekizden bu yana gerçekten çok büyük bir daralma var. E, bunun en büyük sebebi de inşaat maliyetlerindeki artış e, ve buna paralel olarak da talebin e, çok fazla artması. Bildiğiniz gibi Türkiye'ye e, yabancı yatırımcının da çok büyük ilgisi var. E, iki yüz elli bin dolar olan vatandaşlık limitiyle biz e, tarihi zirveleri gördük.
Hı hı.
iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında yaklaşık altı bin beş yüz adet yabancılara konut satışı gerçekleşti ki bu geçen seneye göre yüzde ellilik bir artış.
Evet.
E, bu sene yaklaşık elli bin adet konut üzerinde satış gerçekleştirilmesi öngörülüyor. E, üretimin az olması e, ve talebin fazla olması sebebiyle kira artışları e, büyük e, oranla buna bağlı diyebiliriz aslında.
Peki bir başka konu da tabii ki aslında bu kira artışlarının siz de söylediğiniz nedenleri arasında pandemiyi nereye koyacağız?
Tabii pandemiyle birlikte e, artık tüketicinin konut alışkanlıkları değişti. Daha büyük e, montanlı projelere aslında e, rağbet gösteriyorlar diyebiliriz. Sosyal donatı alanları bol olan, otoparkları olan, yaşam alanları bol olan projelere aslında bir kayış var.
Hı hı.
Bu da eski konutların e, satılıp ya da e, yeniden kentsel dönüşüme değerlendirilip yeni e, konutlarda bir fazla bir arayışa e, bir sebep oldu. Fakat üretimdeki e, üretimin az olması ve talebin fazla olması, özellikle pandemi koşullarıyla ve bildiğiniz gibi örgün eğitimde yüz yüze eğitim tekrar geri başladı. E, üniversitelerin de şehir değiştirmesiyle biz e, hem konut satış noktasında hem de e, kira noktasında talebin çok fazla olduğunu görüyoruz. E, aslında rakamlar iki bin on yedi ile iki bin on altı ile kıyasladığımızda aynı. E, talep hala var. Yine yüz elli bin adet üzerinde Türkiye'de her ay konut satışı gerçekleştiriyor normal süreçte. E, pandemi şartlarıyla birlikte de biz bunun ötelenen talebin realize olmasıyla e, artarak devam edeceği öngörüsündeyiz konut üreticileri olarak.
Şimdi özellikle İstanbul'da aslında hepimizin yaşadığı pek çok noktada etrafımıza baktığımızda da görebiliyoruz. Bir yıl önce iki bin liraya, iki bin beş yüz liraya kiralanan evlerin bugün itibariyle üç bin, üç bin beş yüz hatta dört bin ve bazı, bazı yerlerde çok daha yükseldiğini de görebiliyoruz, tanıklık ediyoruz. Ee, arz talep dengesinden bahsettiniz. Önümüzdeki yıllarda arz talep dengesinin e, en azından birbirini karşılama ihtimali var mı ve arz talep dengesinde bir sakinleşme olursa kiralarda en azından bu fahiş artışlarında önüne geçilir mi?
E, tabii haklısınız. E, yani şu noktadan değerlendirirsek eğer, siz büyük montanlı bir konut ürettiğiniz zaman bunun e, projelendirmesi, inşai süreçleri ve teslim noktasında yaklaşık on sekiz ay ile yirmi dört ay arasında bir süreç demek bu. Yani siz bugün başladığınız bir projeyi iki sene sonra o, e, daireleri teslim edebiliyorsunuz. Dövizdeki volatilitenin e, sınırlı kalması noktasında ben üretimin tekrar hızlanıp Türkiye'deki kentsel dönüşüm ve deprem gerçeğini de göz önünde bulundurduğumuzda e, ben bu arz talep dengesinin yaklaşık bir sene, bir buçuk sene içerisinde dengeleneceği öngörüsündeyim. Tabii sizin de bahsettiğiniz gibi e, arzın yukarı çıkmasıyla taleple dengelendiği noktada bu e, artışların, enflasyon üzerindeki artışların biz sınırlandırılacağını, hatta birkaç sene belki kiraların aynı düzeyde seyredeceğini de söyleyebiliriz.
Bu da oldukça önemli bir nokta. Aslında belki de en çok merak edilen bir konuydu. Kiraların uzun bir süre, en azından belli bir süre aynı noktalarda seyredecek olması. Son bir soru da soralım. Az önce söylediğiniz tabii ki pandeminin etkisini ama belki bir kez daha e, tekrarlamakta fayda var. Yaklaşık bir, bir buçuk yıllık bir süre içerisinde pandemi nedeniyle pek çok kişi e, bırakın evi taşımayı aslında evden dışarı çıkmakta bile zorlandı. Bu kitlenin şimdi yeniden mobilize olmasının etkilerini ne kadar daha göreceğiz sizce?
E, tabii bu konut üretimiyle e, paralel oranda bize e, rakamlarla cevap veriyor. E, dedi, bildiğiniz gibi e, konut üretiminin e, doygunluk noktasına ulaşması da biz Türkiye'de her zaman e, emlak yatırımının güvenli bir yatırım aracı olarak e, görüldüğünü görüyoruz. Her zaman baktığımızda da döviz ve diğer yatırım e, araçlarına göre de fazla kazandırdığını e, görüyoruz. Geçen senelerde üç bin dört bin lira metrekare birim fiyatlı olan daireler bugün sekiz bin dokuz bin liralara çıktı. Fakat dövizdeki artış bu kadar değil son bir seneye baktığımızda.
Evet.
E, buna paralel olarak kira e, ve amortisman süreleri de bu noktada yukarı çıkıyor.
Sayın Mert Kutlu, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için kolaylıklar dileyelim.
İyi yayınlar, sağ olun.
Biz A Haber ekranlarında gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz.